Başlıyorum. Aç, bas.
Açtı. Açtı abi.
Korkma oğlum korkma korkma korkma. Korkma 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 korkma.
Canım benim.
Korkma korkma.
Canım benim, canım korkma.
Gel. Baba gel sen de gel sen de gel. Tek mi evdesiniz?
Çocuklar evde bırakmış ya. Tek bırakmışlar evde.
Korkma ben senin amcana bak geldik.
Tamam tamam.
Ömer Faruk bak amcalar geldi.
El salla, el salla abilere.
Amcalar geldi.
Abilere el salla.
Eyvallah helal olsun.
Bir şey yok.
Bu taşlara sen mi kırdın?
Tamam bir şey yok tamam tamam.
Bunlarla sen mi kırdın? Aferin lan.
Çok.
Aferin. Dur dur dur. Dikkat et.
Ömer Faruk elim kesilmişti.
El mi kesilmiş?
Dikkat et. Elle o.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Canım benim, sen benden gel.
Tamam bir şey olmaz.
Tamam baba.
Burada, burada kimse kalmasın.
Baba ne
Başka kimse var mı burada?
Yok başka kimse yok bence.
Yok. İki çocuk.
Aynen.
Elindeki.
Bir bak kimse var mı burada? Yok.
Annesi geldi mi?
Abla.
Ne oldu?
Abla. Yanım bak kapıyı ben açtım.
Komşuya gittim iki dakika ne oldu?
Bir dakika annesi, anne sen misin kızım hadi.
Ha ne oldu?
Tamam, tamam, tamam.
Bak çocuklar da kesin.
Tamam çocuğu ver, tamam.